O kitap. Ben benim. Ebedi benim. Tanrısal benim. Bana, bene. İnanç sistemine göre Allah dersin, Tanrı dersin, sonsuz enerji dersin. Ebedi varlık dersin, doğa dersin, evren dersin, sonsuz güç dersin. Ruh dersin, farkındalık dersin, sevgi dersin. Ben, bütün zihinsel tanımlamalar ve sınırlamaların ötesinde aslında insan bedeninde bulunan, gözlerinin ardından bakan özüm. Yaşamanı sağlayan, sabahları dünya deneyimine başlamanı sağlayan, zihin bedenine güç ve enerji veren, yaşam veren benim. Şu an bu satırları nasıl okuyorsun? Fark ettin mi? Nasıl fark ettin? Fark ettin mi? Aynı anda burnundan nefes aldığını, kitabı okuduğunu, dinlediğini, oturduğunu veya uzandığını fark ettin mi? Etrafındaki sesleri, bedenine temas eden maddesel tezahürü fark ettin mi? Aynı anda etrafındaki boşluğu ve onun sonsuzluğunu fark ettin mi? Bütün bunları fark ederken aslında zihnini de, bedenini de fark ettin mi? Bu ne anlama gelir? Bedenden ibaret değil, bedeni fark eden sonsuz farkındalık öz olduğun anlamına gelir. İlk başta zihnin buna direnç gösterebilir ama bu geçici bir süreçtir ve aydınlanma yolculuğunun bir parçasıdır. Direnç ise zihinde oluşan ve bireye göre değişkenlik gösteren farklılıklar ile bedende ortaya çıkan ve ötesine geçilebilen bir duygusal enerjidir. Fark ettin mi? Duygusal enerji ise serbest bıraktığında sana deneyimin bilgeliğini kazandıran olgudur. Fark ettin mi? O halde duygusal enerji, duygusal enerjidir ve ona olumlu ya da olumsuz demek de zihinsel bir seçim midir? Evet, öyledir. Zihin kutupsal bir varlıktır ve gözlemlediği şeyleri artı eksi, olumlu olumsuz, iyi kötü, doğru yanlış gibi kutuplara ayırır ve sen bütün bu etiketlemeleri fark edersin. Fark ettin mi? O halde zihin bütün tanımlamalar, sınırlamalar, sınıflandırmalardan, etiketlemelerden ve enerjilerden arınabilir mi? Evet, arınabilir. Saflaşabilir, berraklaşabilir, genişleyebilir, bağımsızlaşabilir ve özgürleşebilir. Zihin özgürleşirse ne olur? Birey özgürleşir, beden özgürleşir, ruh özgürleşir. Teşekkür ederim.